Hadi akıl.
Ben mi? Ben çok zor. Çıkartabileceğimi sanmıyorum.
Şimdi ben sabah kalktım normal işime doğru gelirken bir yoldan birisi geldi benim arkadan hop popomu elliyor yani. Pardon, özür dilerim, popomu ellemiyormuş. Yani popomu derken o şey göt cebimde cüzdan var ya, onu elliyor. Onu aldı, alıyor mu onu? Onu alıyor. <laughs> Aldı. Adam benim cüzdanımı aldı. Popomu da elledi o sırada bayağı yani. O da gerçek. Mıncıra mıncıra aldı yani. Cüzdanımı aldı. Niye popomu elliyorsun?
Ozan dalga mı geçiyorsun benimle?
Yok gerçekten öyle ama. Şimdi sonra cüzdanımı aldı gitti. Vallahi biz bu adamla oturduk yatıyoruz.
Siz ne yapıyorsunuz burada ya?
Şu an benim hiç mantıklı açıklamam yok.
Ayağım kaydı benim de.
Ben size bunun için mi para veriyorum yatın diye? Saçlar desem böyle. Bu hal ne bu hal?
Olmadığım masa yok kızım, tamam mı? Herkes benim masasını istiyor bir kere. Herkes oraya gel buraya gel yapıyor bana. Tamam mı? Sen bana hayran olamayabilirsin ama bütün herkes hayran bana.
Körebe oynamak gibiydi hayat. Hepimiz oynadık, ebemizi gördük. Ben de ebemi gördüm yani sonunda.
Sen daha ebeni görmemişsin, göstereyim sana ebeni.
Ya sen görmüşüm seninle.
Ne gördün? Ne gördün?
Ya gördük zamanında yani.
Ay böylesini görmedim diyordun ama. Hani gördük gördük.
O ilk zamandı, şimdi maşallah görmesem ne olur.
Zeki Müren de bizi görecek mi? O da gördü. O da gördü. Ne oldu? Ha?
Aynı sende de yaşadığım bu işte. Aynı oldu Zeki Müren.
Bak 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 şimdi ne diyeceğim sana biliyor musun? Aşkım bu ne? Aşkım bu ne diyordun? Hay diyordun. Ne oldu şimdi? Bunu gördük, bunu gördük. Al gördün.
Ben her sektörde çalıştım yani. Gerçekten çalıştım. Yani galiba fazlasıyla saçım. Bakın şurada çok güzel bir çiftlik kurdum ben. Çiftlik Bank. Gelin.
Merhaba kadın. Merhaba kız. Merhaba dişi.
Ferit Bey lütfen. Sadece iki tane mi cinsiyet var?
Ne diyeyim o zaman? Merhaba nefes alan varlık.
Eyvah eyvah.
Merhaba bayan.
Merhaba, çok güzel çalıyorsunuz.
Evet, ben çok güzel çalıyorum. Genelde ben ilk öğrendiğim şey Akdeniz akşamlarıydı ama artık onu da geçtim. Şimdi şeyi söylüyorum. Yut beni, yala beni, şap beni, şup beni. Oh!
Anılar şimdi gözümde canlandılar.
Canlanmasaydı iyiydi.